Arkadaşlar, ben Maskeli Kız. Bugün sizlerle beraber Piggy Alpha'da ne yapacağız? Hileleri göstereceğim ve bir sürü hile biliyorum. Bunların hepsini teker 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 göstereceğim. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şimdi karnaval aslında çok kolay bir şey. <laughs> Acil ulan. Of. Evet arkadaşlar, artık yalnız olduğumuza göre hızlıca yapalım. Şimdi aynı şeyi şöyle. İşte bu kadar. He, bu da bot saç şey oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buraya çıkıyorsunuz. Burada dilediğinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi burada yapıyorsunuz. Şimdi de diğerine geçelim. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, Outpost seçildi. Hadi bakalım, dönüyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bunu size biraz zor gelebilir. Ama burada bayağı çok hile var. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Olmadı. Şöyle bakın, burası gözükmesi lazım. İlla ki olmuyor. Oha. Hı, oldu. Hehehe. Dur dur, o gelmeden bir şey alayım. Ne almam lazım? Burada hiçbir şey yok şu an. Buradan olmuyor arkadaş. Evet. Öf, sürekli bu bana istek atıyor. Arkadaşlar bu biraz böyle. Neyse. <laughs> Bir tek ben mi dans ediyorum ya? Neyse, şimdi diğerine geçiyoruz. Ve şimdi house'u seçiyoruz. Ve sonuçlar house çıkıyor. Tada! Ve şimdi de buradan player'ı seçiyoruz. Ve sonuçlarımız player çıkıyor. Harika. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ne yazık ki ben oldum. Neyse, videoyu durduruyorum çünkü bugünlük alakalı değil. Ama şöyle şuradan ışınlanmam lazım. Arkadaşlar bu da plant'tan gelsin. Ne yazık ki house gelmedi.
Bu da Plant'tan gelsin. Plant pek hatırlamıyorum. Ama şöyle. Bu da beni takip edip duruyor. Sinir oldum. Heh, işte bu. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Ya sürekli aynı hareketi yaparak her taraftan geçme ihtimaliniz var. Gizli odada bulabiliyorsunuz. Mesela Adopt Me'de gizli odalar var. Piggy'de gizli odalar var. Burada bunun içinden geçebiliyoruz. İçinde normal böyle bir şeyler var. Hem benim sayemde bir şeyler de bakmış olursunuz. Geri çıkmak için aynı kuvveti tekrar oluşturursanız anam, bu pislik size geri gelir. <laughs> Aslında bu iyi birisi. Onun karısı şey patates. <laughs> O da patates ama onun karısı şey olmuş. Yani hastalanmış, bu yüzden oradaki elinde sopa olan kişi şey yani. Onların çocukları ve çocuklarının annesi ve babası arkadaşlar şey nasıl desem bu testi yaptırmışlar ve onlar da ölmüş, yani ölmüş derken onlar da işte bu Piggy'ler. Ama Father Piggy tabii ki de, ama onlar kötü oldukları için bizi öldürmeye çalışıyorlar ve bu da kötü olmuş artık ama sonunda kazanırsınız. Çok güzel bir şey olacak. Eğer bu bölümlerin hepsini bitirirseniz, full escape yaparsanız hikayesini anlatır ve bu çok hüzünlü bir hikaye. Neyse şimdi diğerine geçelim. Yani birazcık geçelim dedim ama birazcık da kıvırsak iyi olur. Kıvır da... Sen bana aşık mısın ya? Yemin ediyorum o bana aşık biri değil. Kıvır da kıvır. Kıvır da kıvır. Oh neyse diğerine gerçekten geçiyoruz. Ya o ne lan? <laughs> Yani geçelim dedim ama bir baktırayım göstereyim diye. Neyse hadi geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, house çıktı. Hadi o zaman başlayalım. House'u gösterdim mi hiç hatırlamıyorum ama göstermedim diye hatırlıyorum. Bu yüzden bunu yapıyorum. Arkadaşlar ben hile <laughs> aktif dediğimde öyle demek istememiştim. Çocuk bildiğin şey yaptı. Yani bildiğin hile kullanmış. Olmadı. Bakın arkadaşlar önce eğiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi CTRL ya da şöyle buna basacağız. Ama ben şu an eğiliyorum. Banyoda gel. Al yedin mi?
Hehehe yapamıyor. <laughs> Ama kuyruklarımız aynı. Arkadaşlar burada yeni yerimiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada yüzüyoruz bildiğin. Ve şuradan da geçirebiliyor yani, hemen şey yapmayın. Bakın burada yürüyebiliyorsun. Dediğim gibi gizli odaya geçmek için şöyle aynı şeyi tekrar uyguluyoruz. Tabi bazen olmuyor bilgisayarlarda ama telefonlarda çok kolay oluyor. Neyse şimdi galerime bir şeye geçeceğiz. Hadi. Arkadaşlar karnaval geldi. Gösterdim mi? Hiç hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle gösterdim. Ama ben sizin için tekrar göstereyim. Ne sizin için ikinci bir gösterim yapayım. Hatırlıyorum gösterdiğimi büyük ihtimal. Bakın böyle. Eğer orayı geçtiyseniz şöyle göstereyim dedim. Neyse galeriye geçecek. Evet arkadaşlar, galeriyi şu anlık yapmayacağım. Nedeni şöyle iki hile var içinde. Ve büyük ihtimalle öleceğimi düşünüyorum. Çünkü nasıl desem neyse görüşürüz. Çünkü dakika yani siz hani 3-4 dakika falan oluyor ya, sizi bekletmek istemiyorum.